Herkese İsviçre'den selamlar. Ne yapıyorsunuz? Vallahi çok güzel bir yere geldik yine ama büyük ihtimalle yağmur yağacak. Yağmura yakalanmamak için biraz acele ediyorum şu an. Daha varmak istediğim yere varmadan başlattım videoyu da. Şu an bir tane kalenin önündeyiz hatta. En azından oraya kadar gelebildim. Ramazan da çok böyle yürümek, dolaşmak istemiyorum. En azından çekimi yapalım da bitirelim. Ondan sonra ben de eve döneyim. Bu arada hepinizin Ramazan'ı mübarek olsun mu denir? Ne olsun denir tam bilmiyorum aynen. Bayramı mübarek olsun denir de Ramazan'ı da. Hayırlı Ramazanlar yani. Tutanlar, oruç tutanlar vardır, tutmayanlar vardır, fark etmez ama. Şöyle bir yerdeyiz. Şu arkada da bir tane kale var şimdi. Onu da çekeceğim size. Geldiğimiz yerin adı Lutry. Böyle bir tane gölün kenarında. Şurada da bir tane kulesi var. Bertolot Kulesi mi ismi? Öyle bir şey. Sanırım öyleydi. Orta çağdan kalma bir kule. Normalde içini falan ziyaret edebiliyormuşuz ama gidip şimdi bakacağım. Girebiliyoruz mu giremiyoruz mu diye. Belki ziyaret edebiliyorsak üstüne falan çıkarız. Orada güzel manzarası falan vardır. Aşağı tarafta da gördüğünüz gibi böyle küçük küçük yapılar var orta çağdan kalma yine. Şurası da tam merkezi. Birazdan oraya da gideriz. Burası da üzüm bağları. Geçen bir tane, geçen demeyeyim de ilk videolardan biriydi o. Burada Lavo Üzüm Bahçeleri diye bir yer vardı. Oraya gelip ziyaret etmiştik. Buranın ilerisiydi zaten. Şu tepeyi aşıncaydı galiba. Buralarda 1000 yıllık falan üzüm bağları yani. Böyle gördüğünüz tüm alanlar. Teraslar da yapmışlar aynı zamanda. Terasları da görüyorsunuz. İşte şu teraslar da 1000 yıllık. Belki buradakiler tam olarak olmayabilir ama ileriye doğru gittiğinizde burası UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde aynı zamanda. 30 kilometre falan ileriye doğru devam ediyor. 830 bin dönüm mü? Öyle bir şey bir alanda üzüm bağları var. Burası da orta çağdan kalma bir kule. Normalde ziyaret ediliyor diyordu da inşallah şey değildir. Böyle private falansa, özel şahsa ait falansa belki o yüzden sıkıntı olabilir. Şu karşıda da yağmur yağıyor şu an. Bu tarafa doğru gelebilir. Karşısı Fransa zaten. Burada da yetiştirilen üzümler çok meşhur. Aynı zamanda işte şarap yapıyorlar bunlardan. Şarap evleri falan da var da ben de nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Biraz daha ileride köyler falan vardı. Küçük kasabalar. Onların içinde var sanırım. Satış mağazaları, satış yerleri. O şekilde oralardan alabiliyorsunuz da. Şu kulenin olduğu gibi yapılar çok ilginç ya. Yürürken böyle bir anda bir şehrin ortasına ya da gezdiğiniz bir yerde böyle yapılar görüyorsunuz. Çok ilginçtir. Kulenin burada açıklamasını yazmışlar. İlk olarak böyle askeri bir şey için yapılmış. Burada gözetlemek için, buradaki Lutry şehrini korumak için de şeye aittir diyor ama burada Payerne diye bir tane şehir var başka bir yerde. Buraya bir saat falan uzaklıkta. Neden öyle onun mantığını tam anlayamadım. Zamanında acaba onlara aitti de oradaki belediye mi sahip çıktı ya da bir şey yaptı. Sonradan onlara bıraktılar. Tam olarak bilmiyorum ama Öyle yazıyor yani. Şöyle açıklamasını yazmışlar buraya da, bu şekilde koymuşlar. Ben de biraz size böyle özetleyeyim. Buraya işte 1000 yıl kadar önce bu üzüm bağlarını yaptıklarında onlarla birlikte taş terasları yapmışlar. Teraslar gölden gelen, güneşten gelen ışığı tutuyorlar. Daha doğrusu ısıyı tutuyorlar gün boyunca. Gece de o ısıyı üzüm bağlarına veriyorlarmış. O şekilde öyle Akdeniz iklimini yakalıyorlarmış da böyle bir özelliği var buranın. Dediğim gibi koruma altında ama. Bayağı ünlü bir yer yani. Şimdi buradan şehrin merkezine doğru gidiyoruz. Bakalım orada neler var. Burası böyle galiba dar sokakları olan bir yer. Küçük bir kasaba gibi bir yer. Yine sokaklarda kimse yok her zaman olduğu gibi de. Ona da çok yapacak bir şey yok. Bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Genelde ben hafta sonunda böyle çekim yaptığım için o yüzden kimseyi göremiyoruz. Her yer ya kapalı oluyor ya da insanlar dinleniyor falan. Şimdi şöyle sokaklarına girdik ama şuraya baksanıza. Burası belediyeymiş. Şöyle girelim bakalım içine doğru. Aynen. Hala o zamanlardan kalma şu şekilde bir yeri belediye yapmışlar. Artık burası kale miydi, han mıydı? Devam edelim şöyle. Şurada çok güzel ara sokakları falan var. Şuradan şöyle gidiyor, durun bakayım. Şurayı daha çok beğendim. Hayır, öbür taraf aslında daha güzelmiş de oraya da gideriz şimdi. Burası çok hoş bir yermiş ya gerçekten. Sokakları falan. Burası çıkmaz sokak falan değildir herhalde. Ben böyle yerleri çok seviyorum. Orta çağ kasabalarını, evleri, mimarisini falan. Gördüğünüz şato da Lutry şatosuymuş. Burası da kütüphaneymiş bu arada. Bibliotek diye yazmışlar. Şu an açık mı tam olarak bilmiyorum ama. Girelim kalenin, şatonun içine. Açık da galiba. Burası da kiliseymiş ya. Arkadaşlar sizi yanlış bilgilendirmeyeyim. O komünün olduğu, belediyenin olduğu bina şatoymuş. Bu kiliseymiş. Şato bu değilmiş yani. Belediyenin olduğu binayı, Lutry şatosunu belediye yapmışlar. Şimdi böyle ara sokaklarda geziyoruz. Şu sokaklara baksanıza. Daracık sokaklar. İtalya falan böyle herhalde. Oraya da hiç gitmedim ama bir Milano'ya falan gitmiştim birkaç günlüğüne. Genel olarak gezmeye hiç gitmedim. Oranın sokaklarına böyle diyorlardı. Şuradaki baksanıza evlere falan. Şuraya da bisiklet asmışlar. 15. 16. yüzyıllarda cadıavı diye siz de duymuşsunuzdur. Söylüyorlar bazen böyle sosyal medyada falan da cadıavı başladı falan diye. O yıllarda insanlar böyle farklı düşünenlere, farklı giyinenlere, özellikle kadınlarsa üzerlerinde baskı kurup onları suçluyorlarmış cadı olmakla falan. Sevmedikleri biri olduğunda ya da farklı gördükleri biri olduğunda toplum mesela toplumsal şeylere, kültürel davranışlara karşı mesela sessiz biri olabilir, farklı giyinen biri olabilir falan. 200 bine yakın kişi cadı olmakla suçlanmış. Bunların 50-60 bini ölmüş hatta. Yani idam edilmiş falan. Yakıyorlarmış bildiğiniz insanları. İlk olarak İtalya'da, İspanya'da başlıyor. Daha sonradan Amerika'ya kadar falan uzanıyor. O zamanlar insanları böyle yargısız infaz edip üstüne öyle bir baskı kuruyorlarmış ki işkencelerle insanları itiraf etmeye zorluyorlarmış. Mesela hiçbir alakası yok. Cadılık diye bir şey yok. Kadının biri mesela farklı giyiniyor, farklı düşünüyor ya da farklı bir yaşantısı var diye suçlanıp işte bu cadıdır, şöyledir, böyledir falan diye üzerine gidiyorlarmış. Sonradan yargılıyorlarmış.
Ondan sonra da yakıyorlarmış ya da idam ediyorlarmış. O kadar kötü bir şey ki o zamanlar böyle 60-70 bine yakın insan ölmüş. 200 bine yakın insan da suçlanmış. Doğal afetler falan oluyormuş. Bunlara bir açıklama getiremiyorlarmış. O yüzden insanları suçluyorlarmış. Kesin bunun yüzden oldu. Bu böyle davrandığı için bunun hareketlerinden işte yaşam tarzından dolayı bu yaptı. İnsanlara bağlıyorlarmış yani. İnsanların yaşam tarzlarına bağlıyorlarmış böyle biraz farklı olanların falan. O yüzden öyle bir dönem geçirmişler. O zaman hatta tarihte en büyük insanlık suçlarının işlendiği dönem diye söyleniyor. Bu yaptıkları cadı avının sebebi de belli değil. Tam olarak yani kimi neyle suçladıkları da belli değil. Biri mesela gidiyor belki bir iftira atıyor. Sonra milleti örgütlüyor. Bu şekilde baskıyla ya da böyle işte koyunca bir şekilde bir sürünün peşinden gidiyorlarmış. Hemen böyle yargılatıyorlarmış, idam ettiriyorlarmış. Genelde zaten suçlanan insanlar böyle işkence falan gördükleri için kendileri de itiraf etmek zorunda kalıyorlarmış çoğu zaman. O yüzden hiçbir zaman aklanamıyorlarmış. O kadar çok insan ölmüş ki kendini anlatamadan kanıtlayamıyorsun çünkü işte cadı diyorlar, senin yüzünden bu oldu diyorlar, şu oldu diyorlar. Olmadığını söylemeye çalışıyorsun ama kimse inanmıyor. Onu farklı bir şekilde kanıtlayacak halin de yok. O zaman büyücülükle, cadılıkla, şeytanla iletişime geçtiğini falan söylüyorlarmış. Tarihteki öyle zamanlar bize insanların sürü psikolojisiyle nasıl davranabileceğini gösteriyor aslında. Yani yozlaşmışlık, cahillik öyle bir seviyeye gelmiş ki insanları yargısız infaz edip öldürebilecek kadar, asabilecek, yakabilecek kadar. Bazen bizde de öyle zamanlar oluyor ya. Bir insanı işte bir linç ediyorlar mesela sosyal medyada. Her önüne gelen altına farklı şeyler yazıyor. Kimse kimseyi dinlemiyor. Belki de öyle değil ama bu şekilde yargılıyorlar insanları. Direkt suçluyorlar. O kadar basit yani bir insanı suçlamak, kötülemek. Şöyle şeyler yapıyorlarmış mesela. Bu kadar saçmalık olabilir mi? Birini suya atıyorlarmış. Suda eğer batmıyorsa sıkıntı yok. Suda batıyorsa ya da boğulacak gibi oluyorsa tamam bu cadıdır falan diyorlarmış. Böyle saçma sapan şeyler varmış. Düşünsenize böyle bir yargılama, böyle bir infaz olabilir mi yani? Günümüzde de çok farklı değil. İnsanlar anlamadan, dinlemeden birçok şeyi böyle toplum psikolojisiyle yapıyorlar maalesef. O yüzden bazen böyle şeylere çok dikkat etmek lazım. Birçok insan hakkında biz de böyle yargısız infaz yapıyoruz belki ya da konuşuyoruz bilmeden etmeden. Tam olarak olayın aslını astarını bilmeden o şekilde yorum yapıyoruz. Belki işte oradaki linç edilmelerine ya da başlarına farklı şeyler gelmelerine sebep oluyoruzdur, bilemiyorum ama günümüzde de birçok konuda cadı avı yapılıyor aslında. Belki de biz farkında olmuyoruz. Burasıymış işte Lutry Şatosu. Burayı da görmemiştim. Ön tarafını gezmiştik de <laughs> dolaşırken böyle aradan bir tane şey giriyordu. Şöyle bir aradan geçtim. Buraya geldim. Çok güzelmiş burası. Asıl görmemiz gereken yer burasıymış yani. Bakalım neymiş. Açıkçası bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım ama herhalde suyu basınçlı hale getirmek için mi? Öyle bir şey için kullanılıyor olabilir. Burayı da bir dernek koruyormuş bu arada. Muhafaza ediyormuş. Yenilemesini falan yapıyorlarmış her yıl. Aynı zamanda da içinde işte belediye varmış. Buranın belediyesi. Böyle şu tarih herhalde ama kaç tarihi Allah bilir. 12. yüzyılda yapılmış burası da bu arada. Ama çok iyi korunmuş ya. Ne burası? Aşağıda şey var. Mahzen.
Acaba girebiliyoruz mu? Bonjour. Şimdi izin aldım buradan da içeridekileri. Burası aslında şeymiş, ben daldım bir anda. Özel bir yermiş de. Şöyle geldim şimdi, çok güzel burası. Restoran ici? No.
C'est la commune de Caveau où on peut faire des locations.
D'accord. Ouais. Bu da herhalde şarap fıçısı. Böyle bir yer işte. Gördüğünüz gibi burada şömine falan da var. İlerisi de şey galiba. Merci beaucoup. Şarap fıçısını sordum da. Normalde şey dediler, burası işte özel falan dediler de ben de bayağı bir özür özür dedim ya, kusura bakmayın falan işte dedim. Sonra adam dedi ki istersen çekebilirsin, burası belediyenin şeyi dedi. Çekmiş olduk orayı da. Neyse dediğim gibi yani bu cadı avı muhabbeti de böyle, biraz tarihini falan araştırırsanız ne kadar kötü şeyler olduğunu göreceksiniz. İşte o Orta Çağ'ın karanlık dönemlerine tam denk gelmiyor galiba bu dediğim dönem ama bundan sonra aydınlanma dönemi başlıyor. O dönemden sonra da insanlar uyanmaya başlıyor tabii, böyle saçmalık olur mu? İnsanlar böyle saçma sapan şeylerden cadı olarak bilmem ne olarak idam edilir mi, yakılır mı falan diye sorgulamaya başlıyorlar. Sonra bunlara itirazlar çoğalıyor. İşte yine koyun psikolojisi, toplum psikolojisi. Bundan sonra bırakmaya başlıyorlar İnsanları öyle suçlamayı, kötülemeyi farklılıklarından dolayı falan. Biz sesimizi çıkarmazsak böyle şeylere yarın da başkaları bizim yaşam tarzımızın karşısına durur. O yüzden insanların yaşam tarzlarına, inançlarına, giyimlerine, kuşamlarına ne olduğu fark etmiyor. Her şeyine saygı duymak lazım. Önce insan olmak lazım işte. Artık yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Gezdik burayı da görmüş olduk. Biraz da muhabbet etmiş olduk. Hava da bugün yağacak gibiydi falan. Neyse az kaldı düzelmesine de. Planlarım var bu yaz için ya. Güzel yerler gezeceğiz. Hep böyle gelip de işte şehirdir, basit yerler falan değil de baya baya güzel yerler göreceğiz. Öyle tahmin ediyorum yani. Bugünlük de bu kadardı. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.